Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Ünlü bir halıcı yüzlerce, binlerce halı dokumuş. Tabi elemanlarıyla beraber, çalışanlarıyla bir gün yaptığı halıları pazara götürmüş. Pazarda esnaflara dağıtmış. Yaptığı halıları esnaflara dağıtmış. Geri evine dönmüş. Evine döndükten sonra esnaflardan bir tanesi ustayı aramış. Demiş, usta, halılardan bir tanesi hatalı çıktı. Gel halını al, parasını da iade et. Usta tamam demiş. Tamam demiş, başlamış ağlamaya usta. Elemanlar, ne oldu ustam? Yani yüzlerce halı gitti. Bir halı için mi ağlıyorsun? Usta da yok demiş. Halı için ağlamıyorum. Ben işte yüzlerce halı sattım. İçinde bir tane hatalı çıkmış. Onun da parasını iade edeceğim. Halıyı geri alacağım. Ona üzüldüğüm yok. Sadece üzüldüğüm, Allah'a olan hatalarımızı nasıl alacağız? Yani Allah'a yaptığımız hataları geri nasıl alacağız? Dünya bir kumaş gibi olsaydı, dünya bir kumaş gibi olsaydı verirdik parasını, alırdık. Yani dünyanın sahibine emanet olun arkadaşlar.